Çin'in bu barış planına Beyaz Saray'dan da bir tepki var. Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby bugün bazı basın kuruluşlarına açıklamalarda bulundu. Başka önemli açıklamalar da yaptı Kirby. İran'ın Kasım ayında Rusya'ya top ve tank mermileri gönderdiğine dair bilgiye de sahip oldukları bu açıklamalar arasında. Toplantıyı izledin. Savaşın yıl dönümünde başka ne ayrıntılar paylaştı?
Kirby basın toplantısı Çin'in bugün açıkladığı ateşkes planı soruldu elbette. V O A Türkçe olarak biz de katıldık bu toplantıya ve Kirby savaşta ateşkes önerisinin kritik unsurunun Ukrayna'nın egemenliğine destek olduğunu söyledi ve tüm ulusları e, ulusal egemenliğe saygı göstermeye çağırdı. Çin'in planı ile ilgili bu belgenin ilk iki satırı gerçekten e, bakılması, bırakılması gereken yer, yani ulusal egemenliğe saygı dedi Kirby ve planının e, geri kalanını yorumlamaktan da kaçıldı. Bu toplantının öne çıkan unsuruysa e, İran'ın Rusya'ya verdiği askeri destekle ilgili yeni bulgulardı Mehtap. E, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi e, Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby, İran'ın e, Rusya'nın Ukrayna'daki savaşına verdiği desteği arttırması karşılığında Moskova'nın Tahran'a savaş uçağı ve diğer askeri teçhizat sağlayabileceğini düşündüklerini açıkladı. Ağustos ayından bu yana İran'ın Rusya'ya yüzlerce insansız hava aracı sağladığını ve Rusya'nın da bu İHA'ları Ukrayna'nın kritik altyapısına saldırmak için kullandığını kaydetti Kirby. Ve bugün İran'ın Rusya'nın savaşına verdiği desteğin genişlediğine dair ek bilgilere sahibiz. Kasım ayında İran, Ukrayna'da kullanılmak üzere Rusya'ya top ve tank mermileri gönderdi. Rusya da daha fazla askeri teçhizat elde etmek için İran'la işbirliği yapmayı planlıyor. Buna karşılık da Rusya İran'a füze, elektronik ve hava savunması dahil daha önce görülmemiş bir savunma işbirliği teklif ediyor diye konuştu Kirby. Rusya'nın İran'a savaş uçağı sağlayabileceğine inandıklarını kaydetti. İran ayrıca Rusya'dan saldırı helikopterleri, radarlar ve Yak yüz otuz savaş eğitim uçakları dahil ilave askeri teçhizat satın almak istiyor. Toplamda İran Rusya'dan milyarlarca dolar değerinde askeri teçhizat istiyor diye konuştu. İran ve Rusya arasında giderek artan bu savunma ilişkisinin her iki tarafı da yarar sağlamasından duydukları endişeyi hatırlattı. Ve bu endişelerimiz kesinlikle gerçekleşiyor. Rusya insansız hava araçları ve diğer imkanları edinmeyi sürdürürken İran'da Moskova ile işbirliğinden faydalanmaya ve bölgesinde kendi askeri gücünü desteklemek için Rus askeri imkanlarını almaya çalışacak. Bu savunma işbirliği sadece Ukrayna halkının değil, Orta Doğu'nun da zararına, dolayısıyla her iki taraf için de endişe verici bir durum ifadelerini kullandı Kirby. Mehtap.